Merhaba arkadaşlar, polinomlardan soru çözümlerine devam ediyoruz. Px ve Qx polinomları verilmiş. Bize Px çarpı parantez içerisinde Px kare eksi Qx polinomunun derecesi soruluyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu parantezin içerisindeki polinomların derecelerini belirleyelim. Bakın Px kare polinomu ve Qx polinomlarına bakalım. Şimdi öncelikle Px polinomunun derecesi ne? En büyük dereceli olan bu değil mi? 4. Dördüncü dereceden bir polinom Px. Ben ne yapmışım? X yerine x kare yazmışım. Sadece buradan bile bulabiliriz. Bakın x yerine x kare yazarsam ne olur? Değil mi? 8. dereceden olur polinom. Yani derecesi 2 ile çarpılır aslında kuvvetli olduğu zaman. Yani şuranın derecesi 8 oldu. Qx polinom derecesi kaç? En büyük dereceli hangisi? Şu. Bu da x üzeri 5. Yani 5. dereceden bir polinom. Peki iki polinomun farkı hesaplanırken derece ne olur? Büyük polinomun derecesi olur değil mi? Toplanırken ve çıkarılırken derecesi büyük olan polinomun derecesi kaçsa sonuçta ortaya çıkan polinomun da derecesi o olur. Dolayısıyla arkadaşlar buranın derecesi 8 olacak. Büyük derecesi olur. Px'in derecesi kaçtı? O da 4'tü. Bakın x üzeri 4. Bu da 4'tü. Şimdi çarpıyorum. Ben derecesi 4 olan bir polinomla derecesi 8 olan bir polinomu çarparsam üstler ne yapılır arkadaşlar? Toplanır. Yani dereceleri toplarsam ben 4 artı 8'den 12 olarak polinomun derecesini bulurum. Şöyle de anlatabilirim. Bakın 4. dereceden bir polinom düşünün. X üzeri 4. 8. dereceden bir polinom düşünün. X üzeri 8. Bunları çarptığımız zaman ne olur? Üstler toplanır. X üzeri 12'li ifadeler oluşur. Doğru mu? Dolayısıyla 12. dereceden bir polinom elde ederiz. Devam ediyoruz. Px polinom verilmiş. Bize Px eksi 2 polinomunun katsayılarının toplamı soruluyor. Şimdi bir kere katsayılar toplamı nasıl bulunur? X yerine arkadaşlar 1 yazılarak. Şimdi ben götürüp x yerine 1 yazdığımda 1 eksi 2'den p eksi 1 çıkıyor. Yani adam aslında bana şu ifadeyi sorarak p eksi 1'i sormuş oluyor. 1 eksi 2'den eksi 1 çıktı. Ben yani p eksi 1'i arıyorum. Hemen x yerine eksi 1 yazarsam p eksi 1'i bulabilirim. Bakın burada eksi 1 yazdım. Eksi 1 eksi 1 eksi 2 oldu. Yani 3 çarpı eksi 2'nin 4. kuvveti eksi. X yerine eksi 1 yazarsam şöyle eksi 4 çarpı eksi 1'den burası artı 4 oldu. Eksi 12. Hemen hesaplayalım. Eksi 2'nin 4. kuvveti 16. Artı 16 çift kuvvet. 3 çarpı 16 48. 48 artı 4 eksi 12 52 oluyor. 52'den 12 çıktı. 40 olarak arkadaşlar p eksi 1'i buluyoruz. Yine devam ediyoruz. Bir px polinomu verilmiş. Bu polinomun derecesi 7 olduğuna göre sabit terimi kaçtır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar polinomun derecesi 7 ne ifade ediyor bize? Yani en büyük dereceli olan değişkenin derecesinin 7 olması gerekiyor. Bakın ya şurası 7 o zaman ya da şurası 7.
Şimdi bakalım. 2n eksi 1 ya da n eksi 4. Mesela n eksi 4 7 ise n o zaman ne olur arkadaşlar? Karşıya attığım zaman 11 olur. Bakın bu n'i burada da yerine yazarsam 2 çarpı 11 2 çarpı 11 22 1 çıktı. 21. O zaman derece 7 olmaz, 21 olurdu. Demek ki n eksi 4'ün 7 olmasını değil, 2n eksi 1'in 7 olmasıyla ilgileneceğim. Şimdi 2n eksi 1 7 ise n'i 1'i karşıya attım. 2n eşittir 8. 2'ye böldüm. N eşittir 4. Bakın n yerine 4 yazdığımda ne oluyor? 3 x n yerine 4 yazdım. Burası 7 oldu. Artı. N yerine 4 yazdım. 4 artı 2 6 x üzeri n yerine 4 yazdım 0 eksi 13. X üzeri 0 1 olduğuna göre şöyle yapabiliriz. 3x üzeri 7. Şurası 1 arkadaşlar. 6 eksi 3 eksi 7 oldu. Yani bizim polinomumuz şuna eşit olmuş oldu. 7. dereceden bir polinom. Bize sabit terimi kaçtır diye soruyor. Sabit terim arkadaşlar değişkenin olmadığı ifade. Burası eksi 7. Sabit terimi eksi 7 olarak çıkıyor. Devam ediyoruz. Yukarıda bir eşitlik verilmiş. Px ve Qx polinomlarına bağlı olarak P5 artı Q2 soruluyor. Şimdi bunların ikisini birlikte bulmak istersek zor ama şöyle yaparsak bir şeyler yapabiliriz. Bakın ben P5'i arıyorum değil mi? Ne yapacağım arkadaşlar? Ben 5 arıyorsam eğer, yani şu parantezin içerisinin 5 olmasını istiyorsam x yerine 1 yazarım. Doğru mu? Bakın x kare artı 4 eşittir 5 çıkabilmesi için şurası 1 olmalı. Neyin karesi 1? X yerine 1 yazarsam halledebilirim. X yerine 1 yazıyorum. 1 yazarsam tek tek yazalım. Şuraya 1 yazıyorum. Eksi 2 oldu burası. Burası P5 oldu. Eşittir. X yerine 1 yazmıştım. Bakın şuraya 1 yazacağım ama şuraya 1 yazdığımda zaten şurası 0 yapıyor. Burası 0 olunca çarpım durumunda şurası komple ne oldu? 0 oldu. Şurada sadece 1 yazdım. Eksi 4 oldu burası da. Eksi 4. O zaman P5 neye eşit oldu arkadaşlar? Eksi 4'ü eksi 2'ye bölersek artı 2, doğru mu? Şöyle P5'in artı 2 olduğunu buldum. Bu kez Q2 istiyorum arkadaşlar. Yani şuranın 2 olmasını istiyorum. Burasının 2 olması için x yerine 3 yazarız. Şimdi x gördüğüm yerlere hep 3 yazıyorum. Bakın x yerine burada 3 yazdığım anda şurası 0 olacak. Çarpım durumunda şurası tamamen 0 oldu. Yani şöyle oldu. 0 eşittir. 3 yazdığımda burası Q2 oldu. Çarpı, bakın buraya 3 yazmıştım. 3'ten 1 çıktı 2. 2'nin karesi 4. Eksi şuraya da 3 yazmıştım yine. 4 kere 3 12. Şöyle oldu. Şimdi şu 12'yi karşıya gönderelim. Artı 12 diye geçsin. Q2 çarpı 4. 12'yi de 4'e bölersem Q2 arkadaşlar 12 bölü 4'ten 3 çıkacak. Yani şurasını arkadaşlar 2 bulmuştuk. Şunu da 3 bulduk. 2 artı 3'ten 5 olarak buluyoruz arkadaşlar.